Merhabalar, Bozcaada T V'den herkese. Ee, bugün e, iki bin yirmi iki Bozcaada turizm sezonunu konuşacağız. Bildiğiniz gibi ülkede hayat pahalılığı her, hakikaten herkesi çok zor durumda bıraktı. İki yıldır pandemiden korkuyorduk ama pandemiyi Bozcaada her krizde olduğu gibi yine fırsata çevirdi. Ee, bakalım ekonomik krizde nasıl yaşanacak? Hüseyin abi ve Nazmi abi. Kısaca ilk önce kendinizden bahseder misiniz, işletmenizden?
Öncelikle iyi akşamlar. Ben Türk Koli Restoranı sahibiyim. <clears throat> İşte bin dokuz yüz altmış yediden beri elli beş elli altı, elli altı yıldır var olan bir işletmeyiz. Yani şu anda hayatımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. İşte artık yeni bir sezon. İşte iki yıl sonra pandeminin olmadığı bir sezon. İlk defa Mayıs ayında uzun süre sonra açıldık. Hatta, hatta, hatta Nisan'da açıldık. Yani hayırlısı olsun diyelim. Zaten, zaten bunları birazdan konuşacağız.
Ee, biz de Bozcaada'da bin dokuz yüz doksan yılından beri, doksanlı yıllardan beri hizmet veren bir işletmeyiz. Ee, biz de işte iki yıllık pandemi sürecinden sonra bu yıl zaten biz on iki ay hizmet veren bir işletmeyiz.
Evet.
on iki ay kapatmıyoruz. Ee, ve, e, sezona dediğim gibi hazırlıklarımızı yaptık iki bin yirmi iki sezonu için ve bir bayram ve on dokuz Mayıs geçirdik. Ve bundan sonra da işte önümüzdeki işte Haziran, Temmuz ve Ağustos'un nasıl geçeceğini ve Bozcaada için iyi geçi, iyi güzel bir sezon olmasını bekliyoruz.
Temenni ediyoruz.
Çünkü, e, Bozcaada'da şöyle bir şey vardı. Biz daha önce de işte dediğin gibi, bahsettiğin gibi iki bin bir ve daha öncesinde, daha sonrasında da krizler yaşadık. Ama bu kriz dönemlerinde Bozcaada hep altın çağlarını yaşadı. Kriz dönemlerini, e, fırsata çevirmeyi bildi Bozcaada.
Geçen sene bile sözünüzü bölüyorum ama yangınlar oldu. Bir anda keşke tabii yangın olmasaydı. Yani hakikaten çok üzüldük ama o bile Bozcaada'ya turizm anlamında hakikaten e, tekrardan altını çizelim.
Bir katkısı oldu tabii.
Bozcaada bugüne kadar e, Nazmi abinin de Hüseyin abinin de bahsettiği gibi e, tüm krizlerde, ekonomik krizlerde, doğal afetlerde e, işte e, bir sadece bir müsilaj biraz korkuttu. Onu da bir hafta falan yaşadık. En büyük korkumuz oldu. Pandemide keza e, Bozcaada koronavirüsün gözükmediği tek yer olarak haberlere çıktık. Sezonu geç as-, açsak da birçok turizm destinasyonuna göre en çok iş yapan, e, e, destinasyonların başındaydı. E, bu sene de hayat pahalılığı, ekonomik kriz, e, gölgesinde bir sezon gireceğiz. on dokuz Mayıs ve Ramazan Bayramı tatilinin böyle sönük geçmesinin tek sebebi havalar mı?
Yani ben şöyle söyleyeyim. Hani zaten seninle Serkan'la konuştuk. Ben bir kere yani Nisan'daki tüm öngörülerimde yanıldım. Yani ben kesinlikle köprüde olduktan sonra hem bir Mayıs'ın yani hem, hem Ramazan Bayramı'nın hem on dokuz Mayıs'ın çok daha iyi geçeceğini düşünüyordum. Yani ben yani biz adada çok kötü havalar gördük ama gene iş yaptığımız yıllar çok hatırlıyorum.
Evet.
Nazmi hatırlayacaktır. Yani özellikle on dokuz Mayıs'ın da bu kadar zayıf geçmesi, geçen hafta sonunun çok zayıf geçmesi. Yani hadi şu an mesela şu an Mayıs'taki hafta içi olan zayıflığı kabul ediyoruz ama Bence gerçekten bir ekonomik krize karşı karşıyayız ve gerçekten bir etkisi olacak galiba. Yani hani yani, yani şayet ada bazında gideceksek bence sezonda iş yapacağız ama hani bir Temmuz, on beş Temmuz, yani pardon, pardon, bir Temmuz on beş Eylül efsanesi her zaman var adada ama ama sanki birazcık tedirgin, tedirgin olmamız gerektiğini düşünmeye başladım.
Evet. Ben şöyle...
Yani ben şöyle düşünüyorum. E, Bozcaada için ve yılların verdiği işte bir tecrübe var, Hüseyin'de de aynı şekilde. E, Bozcaada'da turizm sezonu e, Temmuz'un ilk haftası demeden başlamıyor.
Evet.
Temmuz'un ilk haftası, Eylül'ün ilk haftası biz yüzde yüz kapasiteyle çalışıyoruz. Onun dışındaki zamanlarda e, doluluk oranımız yüzde kırk yüzde elli arasında oluyor. Bu sene e, dediğiniz gibi işte Ramazan Bayramı ve on dokuz Mayıs'ta biz yüzde iki yüz kapasiteyle çalıştık. Yani çok yoğundu ama biz tabii kapalı yer olması, işte dükkanın şeyleri, bunlar bize avantaj sağladı ateşte.
Tabii.
Ama bir dükkanın iş yapması Bozcaada'nın iş yaptığı anlamına gelmiyor.
Tabii.
Ee, diğer arkadaşlarımızla da görüş alışverişlerinde bulunuyoruz. Şimdi e, hem bizim için maliyetler çok arttı, hem de e, Bozcaada'ya gelenler için maliyetler çok arttı. Yol parası, benzin parası, köprü geçişleri, Geztaş'ın online bilet uygulamasından aldığı bilet ücretleri. Yani insanlar şimdi bir hafta sonu iki gece burada kalmak için gelirken hiçbir şey yiyip içmese bir üç beş bin lira gibi parayı yol parasına ayırması gerekiyor.
Şimdi biraz sonra ona döneceğim. Aslında yedi sekiz seneden beri ben yaptığım haberlerde şimdi tekrar bakıyorum. Pandemi hariç, iki sene pandemi hariç, e, Nisan-Mayıs aylarında hava çok soğuk olsa bile dediğin gibi e, hakikaten e, son dört beş sene pandemi öncesinde Nisan, Mayıs, Haziran aylarında hafta sonları özellikle çok yoğun geçmiş. Şimdi havalar da tabii biraz kötü gitti ama dediğin gibi herhalde ekonomik kriz çok etkiliyor. E, şimdi şöyle bir şey söyleniyor, bir hesap yapılıyor. Bozcaada'da iki kişi e, iki günlüğüne geldiği zaman işte kimisi on bin lira diyor, kimi on iki bin lira diyor. Gözden çıkar-, çıkarması lazım. Köprü ücreti, Geztaş, buradaki konaklama vesaire. Bundan biraz bahsedebilir miyiz? İki gün, e, iki kişi, e, tatile geldiğinde iki gün minimum kaç para ödemesi gerekiyor?
Yani şöyle esas, onu hesap çok basit. Biz zaten feribot hesapladık. Feribot geçti iki bin lira tutuyor. İstanbul'dan gelmesi, gitmesi, köprü ve otoban da dahil.
Geliş gidiş mi yoksa?
Geliş gidiş iki bin lira, iki bin lira tutuyor.
Geliş gidiş.
Yani ortalama bir otelde kalsa iki gece bin bin iki bin de ona verecek. En az iki bin iki bin beş yüz de iki gecede yemek yiyecektir. Yine bir tabii en az sekiz bin, yani askeri bir sekiz bin bandından söz ediyoruz ki maliyetler durmuyor. Hala durmuyor.
Bu da yani sekiz bin en düşük bütçeyle yapılan, yani işte gündüz, e, beachlerde, işte ne bileyim akşam üzeri, e, başka mekanlarda, gece barda vesaire bunlar.
En düşük. En düşük tabii. Tabii. Hani yani mesela benim verdiğim fiyatta yani akşam yemeğinde hem kalamar hem, hem ahtapot yiyip bir de üstüne balık yiyemez yani.
Siz ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Ben şöyle söyleyeyim, ee, biz şu anda e, menü ve fiyat tarifesi oluşturamıyoruz. Neden oluşturamıyoruz? Her hafta e, aldığımız bütün ürünleri ya yüzde on, on beş veya yüzde kırk gibi farklı fiyatlarla alıyoruz.
E, bu da ne zaman hani bir şeyine oturacak, standardına oturacak bilmiyorum. Yani bugün e, bir liraya aldığımız şeyi e, daha sonraki hafta bir yirmi beşe ya da bir on beşten ucuz alamıyoruz. E, bu yüzden hani insanlar e, fiyatlarla ilgili şöyle bir şey var. Bayramda ve on dokuz Mayıs'ta gördük. E, zaten İstanbul'dan gelen, Bursa'dan gelen, İzmir'den gelen kesim bizim Bozcaada'nın yüzde doksan dokuzunu İstanbul, Bursa, İzmir oluşturuyor. Ve e, bu gelen kesim, gelen müşteri portföyü bu fiyatlara alışmış durumda.
Anladım.
İstanbul'dan çok çok daha ucuzuz. Ama e, tabii e, şöyle bir şey de var. Bundan önceki yıllarda insanlar bu kur olarak işte dolar, euro daha uygun fiyat olduğu için Bozcaada kendine ait müşterisini Yunan adalarına, işte komşu ülkelere de kaçırıyordu yaz aylarında.
Evet.
Ama bu dövizdeki artıştan dolayı bu yıl ben Yunan adalarına ya da komşu ülkelere giden Bozcaada'nın kendi karakteristik e, müşterisinin Bozcaada'ya geri, geri döneceğini düşünüyorum. Ve e, bizim için bu altın bir fırsat olabilir. Bozcaada için altın bir yıl olabilir. Tekrar biz e, doksan dokuz ve öncesindeki yıllarımıza dönebiliriz. E, Bozcaada yine o A plus, A sınıf müşteriye sahip olabilir.
Peki bu adanın tamamına yeter mi abi? Bu kesim.
Şöyle, e, son yıllarda Bozcaada'da o kadar çok işletme açılıyor ki e, biz burada işte adalı olmamıza rağmen birçok işletmenin ismini bilmiyoruz. Geliyorlar bize soruyorlar işte şöyle bir yer varmış, nerede?
Evet.
Bilmiyoruz. Yani bu kadar kapasitede, yani bu kadar insan gelir mi bilmiyorum.
Yani çünkü şunu demek istiyorum.
Bununla ilgili e, benim endişelerim var. Yani yüzde yüz kapasiteye ulaşabilir miyiz bilmiyorum. Ama e, şöyle bir şey var. Buraya e, yüzde elli gelse de, yani maksat burada şu mu? Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. üç bin kişi geleceğine Bozcaada'ya bin beş yüz kişi gelebilir. Bozcaada yine aynı işleri yapar ve daha kaliteli, daha iyi hizmet, hem hizmet kalitesi artmış olur, hem müşteri kalitesi artmış olur benim düşünceme göre.
Tabii. Anlıyorum. Aslında şöyle
Yani hani dediğim gibi buraya otuz bin kişi gelmez, yirmi bin kişi gelir. E tabi otel olarak bu on bin kişilik yatak o zaman işte üçte biri açıkta kalır. Ama e, dediğim gibi biz yine e, aynı parayı kazanmış oluruz.
anladım. Aslında şöyle e, Ramazan Bayramı tatilinde yüzde elli bir yüzde elli oranında bir doluluk var diye ifade ediliyordu. E, kimileri de şu benzetmeyi yaptı. Aslında Bozcaada'da olması gereken en fazla kalabalık bayram tatilindeki kalabalık. Ancak işte e, ekranda da gördüğünüz gibi Bozcaada artık e, böyle akın akın insan gelmediği müddetçe, e, yollarda trafikler, araç kilitlenmediği müddetçe adanın tamamı kazanamıyor. Sadece iyi olan kazanıyor. Geri kalan artık hepsinin tamamının ev, ev pansiyonları da dahil bunların içerisinde kazanması için Bozcaada'nın o işte Ağustos aylarındaki işte tıklım tıklım araçların, e, araç izdihamının olduğu e, günlere geri dönmesi gerekiyor demiş. Aslında senin söylediğin aynı şey ama bu galiba herkesi mutlu etmez değil mi abi?
Yani söylediğim gibi e, herkes tabii ki böyle bir şeyden mutlu olmayacak ama bu sefer de ne olacak? İşletmeler kendilerini düzeltmeye çalışacak.
Evet.
Ben daha iyi olayım, tercih edileyim diye. E, fiyat olarak şöyle düşünüyorum. Hani fiyat olarak e, <clears throat> buradaki restoranların hepsinde fiyatlar hemen hemen aynı. Zaten sezon öncesi ve işte sezon ortasında birkaç kere toplanılıp fiyat politikaları belirleniyor. Fiyatlar belirleniyor. Meze kaç lira, işte şu kaç lira, bu kaç para, her yerde yani en fazla üç lira beş lira oynar iki restoran arasında.
Tabii.
Ama dediğim gibi e, burada işletmelerin şeyi e, sadece sıkıntısı sadece müşterinin gelip gelmemesi değil. Maliyetler çok arttı. E, kira giderleri çok arttı. Elektrik, su, işletme giderleri e, bildiğin gibi değil. Yani önümüzdeki yıllarda mesela ben kendim olarak düşünüyorum şimdi. Biz bu yıldan itibaren artık kışları hizmet vermeyeceğiz. E, çünkü bu maliyetlerin altından kalkamıyoruz, ödeyemiyoruz.
Anlıyorum. Haklısın.
E, o yüzden de artık sadece yaz sezonunda hizmet vermeye devam edeceğiz. E, bizim gibi düşünen birçok işletme var. Birçok işletme el değiştiriyor. E, işte o masrafları karşılayamadıkları için kiraya veriyorlar. E, kiralayan arkadaşlar da hani bir yıl, iki yıl, üç yıl ne kadar dayanabilirler bilmiyorum. E, öyle bir konuma geldik ki veren için çok fazla, ödedikleri para çok büyük para, alan için az. Yani yetmiyor o para.
Anladım.
E, böyle bambaşka bir konuma geldik. İnşallah Bozcaada için güzel bir sezon olur diyorum.
Hüseyin abi şöyle bir e, düşünce var. Sizce doğru mu? Haklı bir düşünce mi? E, Ramazan Bayramı e, on dokuz Mayıs'ında işte havalar da tabii mutlaka etken ama e, biraz boş geçmesinin sebebi e, ekonomik kriz tüm ülkeyi e, beyaz yaka, özellikle Bozcaada'ya gelen kesim beyaz yaka, yani yüzde seksen, yüzde doksan bu plazalarda çalışan vesaire, bunlar maaşları artsa da artık senede atıyorum dört defa tatile çıkacaklar. Bu sene iki defa belki tatile çıkacak. Onu da daha düzgün denizin, kumun olduğu, e, güneşin olduğu, e, her şeyle faydalanabildiği bir tarih seçmesi için o yüzden Temmuz, Ağustos'u bekliyorlar. Bu aylar biraz boş geçiyor diye bir e, görüş var. Sen buna katılıyor musun?
Yani şöyle, hani tabii şimdi iki yıldır pandemi olduğu için biraz unuttuk. Mesela ben kendi hesaplarıma baktım. Esas iki bin on sekiz Mayıs'ında da çok olağanüstü bir iş. Yani esas biraz da belki biraz beklentimiz de fazlaydı. Çünkü gerçekten son iki yıldır hani ülkede kriz, kriz varken biz çok ciddi işler, işler yaptık. Ee, ya bu noktada belki bu şu an belki birazcık bunu konuşuyoruz da bir de tabii ben de yani, yani esas en önemli konu şu an Nazmi'nin söylediği, e, maliyet artışı. Mesela bence hatta sen de yarın esnafa sorabilirsin.
Evet.
Bence şu an açık olan esnafın yüzde sekseni seneye Mayıs ayında açmamayı düşünüyoruz.
Ve burada sorun sadece personel giderleri değil. Yani işte elektrik gideri, yağ gideri, yani artık personeli doyurma gideri artık var ortalıkta.
Tabii.
Yani mesela ben kendi adıma hani seneye Mayıs'ta açar mıyım diye soruyorum. Bence bunu birçok işletme sorgulamaya başlayacak. Bir de buna soğuk havalar odur budur eklenince yani senin evet dediğin konuda olmakla birlikte bence birazcık artık ekonomik maliyetler şey, bir de yani şeyi de artık kaybediyorum. Mesela artık ahtapot satılmayacak hani bu hemen hemen buraya gelmiş durumda.
Neden satılmayacak?
Yani şu an ahtapotun fiyat marjı üç yüz ile beş yüz lira arasında kilosu.
Kilosu.
Kilosu ki bunun daha, evet bizim alışımız bunun daha da artacağı söyleniyor.
Halden alınan mı?
Mesela hani millet mesela çok basit soruluyor diyorsun. Patates işte diyorlar ki pahalı. Şimdi, şimdi bir çuval patates şu an beş yüz lira.
Evet.
Bir çuval patates pişirmek için yaklaşık yirmi kilo yağ lazım. yirmi kilo yağ bin lira.
Evet.
Yani ham maddeden daha pahalı bir yağ maliyeti var. Tahmin ediyorum ki elektrik paraları geldiğinde bu da çok büyük maliyet olacak. Yani işletmeler şu an böyle bir açmak için yani açmamak daha mantıklı gelmeye başladı.
Peki Peki Bozcaada'daki e, şu an e, dediğiniz gibi aslında sürekli e, tüm Türkiye'de olduğu gibi etiketler değişiyor, fiyat tarifeleri değişiyor. Diğer Bozcaada gibi destinasyonlara oranla fiyatlar Bozcaada sence nasıl?
Ben şunu çok açık, bunu her yerde söylüyorum. Bozcaada destinasyon olarak bence Türkiye'nin en uygun ilk beşindedir. Ben bu konuyla ilgili çok tartışıyoruz.
Bu yani fiyat anlamında mı?
Fiyat anlamında yani uygundur.
Uygunluğu açısından.
Bozcaada ben bir daha diyorum. Bunun aksini iddia eden, eden varsa her zaman gezmeye de hazırım. Tabii ki, tabii, tabii ki Bozcaada'yı hani sıradan bir restoran değil. Bozcaada'nın kimdir? İşte Alaçatı, Foça, Cunda, işte İstanbul'un yani buyursunlar. Yani bütün
Şöyle mesela konaklama için diyorlardı ki e, en aşağı bin lira e, olacak, e, yani mecbur her yerde zaten bu şekilde bin liradan aşağı olmuyor ama bugün bakıyorum internete bakın hala Bozcaada'da bir oda beş yüz lira satılan yerler var.
var.
E, peki restoranlarda nasıl mesela kalamarın e, porsiyonu ne oldu? İşte e, balıklar ne fiyattan gidecek? Ortalama bir tahminde bulunabiliyor musunuz?
Valla ben deniz ürünlerinin artık iki yüzün altında hiçbir deniz ürünü satılmayacağını düşünüyorum. Porsiyon maliyeti olarak iki yüz, iki yüz elli, belki
Evet.
Yani şeyi söyleyeyim.
üç yüz elli görecektir.
Deniz ürünleri şu anda altın borsası gibi. Her sabah kalktığında fiyatlar değişiyor. Ee, işte bir gün önce mesela beş yüz liraya aldığın barbunun kilosunu bir gün sonra sekiz yüz liraya dokuz yüz liraya alabiliyorsun.
Siz de mecburen fiyat değiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
Tabii değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bir gün önce işte barbunun kilosunu işte beş yüz liraya alıp sekiz yüz liraya satarken bir gün sonra bin altı yüz liraya satmak zorunda kalabiliyorsun kilosunu. Ee, işte şöyle söyleyeyim, e, bugün bir kilo altı yüz gramlık bir böcek aldım. Ee, ve kilosu bin yüz lira.
Yani iki bin lira yani tam
Yani
Çok yüksek.
şey maliyet.
alış maliyetlerimiz de çok arttı. Ama biz almasak zaten satılıyor. Yani ihracata gidiyor, oraya gidiyor.
Tabii sorun ihracat.
O zaman toparlayacak olursak benim anladığım sizin de söylemek istediğiniz öngörünüz eğer sezon iyi olacaksa, e, yani öyle bir öngörünüz var.
Ve
Temmuz ve Ağustos, yani eskiden olduğu gibi Temmuz ve Ağustos iyi gidecek. Onun haricindeki aylar, e, önceki yıllara göre, tabii pandemiyi saymazsak önceki yıllara göre ekonomik kriz nedeniyle mutlaka düşüş sağlanacak. Ama yine de Temmuz Ağustos bile yine bir akıllara bir soru işareti bırakıyor diye düşünüyorum, değil mi?
yani biz işletme olarak korkuyoruz bu yıl. Yani biz hani hiçbir sezon şöyle mi olacak, böyle mi olacak diye korkmadık ama bu sene korkuyoruz. Mümkün olduğunca hani tedbirli gitmeye çalışıyoruz. Minimum sayıda personel çalıştırmaya çalışıyoruz. Ee, bunun yanında işte ne alırsak alalım en az üç dört yerden fiyat alıyoruz. Daha önce böyle değildi yani.
Evet.
Herkesin çalıştığı belli toptancıları vardı. E, grup olarak, restorançılar olarak hareket edip işte toptan bir yerden almaya çalışıyoruz. Maliyetleri düşürmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi e, bir de şeyi söyleyeyim. E, Bozcaada e, biz işimiz gereği turizmle uğraştığımız için çok geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz her yerde. Bozcaada birçok e, tatil yöresinden çok çok ucuz.
Anlıyorum. Ya bunu çok ifade eden var.
Yani
Bunu, evet, ben de bu konuda kesinlikle, yani aksini iddia eden varsa hani bunlar çok adisyonlarımız ortada, her şey ortada.
ve insanlar geliyor şimdi hani diyor yani İstanbul'da biz bu paraya yemiyoruz bunu ama öyle değil, biz de İstanbul'a gidiyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. Hiç öyle değil yani.
Şöyle,
Bozcaada pahalı bir yer değil.
evet, yakında herhalde en, e, böyle herkesin yavaş yavaş iş yapmaya başlayacağı tarih koşu var galiba önümüzde.
Koşu var, evet.
E, dört Haziran mıydı?
üç dört Haziran, evet.
üç dört Haziran.
dört Haziran koşu olacak.
Onda da şu an için bin bin iki yüz kişi kayıtlı, e, kişi varmış galiba.
Vallahi ben koşuyla ilgili hemen ilk şeyi söyleyeyim. Yani dün öğrendik eleştirimizi. Şimdi biz hep diyoruz ki tabii adada konaklama çok önemli. Yani İnsanlar konaklamalı. Gestaş dört Haziran'a sabah altı yedi sekize sefer koymuş. Bir de gece on bire sefer koymuş. Yani bu koşu Bozcaada'da yapıldı. İnsanların bizim burada konaklaması yönünde bir teşvik beklenirken hani bu karar neden verildi? Dün öğrenildi. Yani kimse de ses çıkarmadı bu arada. Yani hakikaten hak, hak idarenin haberi var mı? Yani insanlar saat, yani bu bunun iki ihtimali var.
Haklısınız.
Ya insanlar İstanbul'dan gece birde çıkıp sabah altıda gelip on kilometre veya yirmi kilometre koşacaklar ya da insanlar gelip de konaklayıp geri dö-, yani bunu mesela yani eğer ada bunları da çözemezse o zaman o zaman başka bir mücadeleye girmek zorunda kalacak.
Bu sene daha da kötü, evet. Peki Gestaş demişken biliyorsunuz, e, Gestaş, e, geçen seneden beri herhalde iki senede olmuştur diye düşünüyorum. Online, e, Bilet uygulamasına geçti ama hakikaten trajikomik bir durum. E, tam tersi erken aldığın zaman daha ucuz olması gerekirken burada eğer sıraya girmek istemiyorsan fazla para ödeyeceksin. Geçen bayram tatilinde bile yani beş yüz elli T L'den falan e, satış yapıldı. Bu Temmuz'da Ağustos'ta altı yüze yedi yüze kadar bile çıkabileceği düşünülüyor. Bir feribotla geçmek yedi yüz lira falan altı yüz lira olursa bu Bozcaada turizmini etkiler diye e, tepki gösterenler var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya ben biraz bunun fırsatçılık olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bizde her yerde, her şeyde erken rezervasyon indirimi olur.
Evet.
Ama e, Gestaş yönetimi neden böyle bir tavır takınıyor? Bozcaada ile ilgili ne düşünüyorlar bilmiyoruz tabii. Aynı zamanda hani e, Bozcaada'daki işte belediye başkanı ve kaymakamla konuştuğumuzda da onların da Gestaş üzerinde çok fazla etkisi olmadığını biliyoruz.
Evet.
En son iki üç hafta önce Liman Başkanlığı'na e, Ulaştırma Bakanlığı'ndan müfettişler gelmişti. O müfettiş arkadaşlarla konuştuk. Onlar bile e, yani gelen müfettişler bile e, Gestaş'a özel bir şirket olduğu için e, bir müdahalede bulunamadıklarını, sadece hani orada kaptan eksikse, yangın tüpü eksikse, can simidi eksikse hani biz onunla ilgili bir şey yapabiliriz ama onun dışında işte Gestaş sefer yapmış, yapmamış, fiyatı şu olmuş, bu olmuş, biz ona müdahale edemeyiz.
Tabii.
Ama dediğim gibi bu biraz şey oluyor yani e, bütün şeye ters yani dünyanın her tarafında erken rezervasyon indirimi vardır.
Eşyanın doğasına aykırı.
Burada tam tersi bir uygulamayla karşı karşıyayız.
Tam özendirilir. Erken al, işte sıraya girme, işte ucuza al.
Aynen.
Bu da tam tersi. Ee, peki köprü durumunu konuşalım istiyorum.
Eşyanın doğasına.
Çanakkale on sekiz Mart Köprüsü hakikaten e, çok eleştiri aldı diğer konudan ama baktığımız zaman Bozcaada içinde e, yani üç saatte Çanakkale'ye gelenler olduğu söyleniliyor.
Yani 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 şeyi söyleyebilirim tabii sonrasında yani on dokuz Mayıs'ta biraz iş yaptık, bir de bayramda yaptık.
E, bu nasıl etkileyecek sizce?
Yani köprüyü kullanıp gelenler çok memnun. Yani genel olarak hakikaten ulaşımın çok konforlu olduğu, rahat geldiğini söylüyorlar ama tabii işin maliyet boyutu her zaman artık
Ama orada şöyle bir sıkıntı var.
Tabii.
bir soru işareti. Yani burada her zaman ama evet, ulaşım kolay mı?
Aynen.
Evet, artık kolay.
Şöyle bir şey var orada da atladığımız. Yani önceki yıllarda yaşadığımız bir şey var. Şimdi insanlar üç saatte İstanbul'dan gelip köprüyü kullanıp Geyikli İskelesi'ne ulaşıp işte yedi saat sekiz saatte orada feribot beklerlerse bence o insanlar için daha büyük bir sıkıntı olacak.
Evet.
Ee, biz önce gemi ulaşımına da bence bu sene bir çözüm bulunması lazım. Belki hani bu yıl e, köprüden dolayı Gestaş buraya bir fazla gemi verebilir.
Haklısınız.
Boğaz hattındaki sayıyı azaltıp. Ama şöyle bir şey var. Ben Bozcaada'ya gelen bir misafir olsam işte üç saatte İstanbul'dan gelip on saatte karşı Geyikli İskelesi'nde sıra beklemem. Yani yirmi dakika daha yol alırım. Asos'a giderim.
Küçük kıyıya giderim.
Yani ben gene de sezonun şey geçeceğini düşünüyorum. Hani doğru, yani ta, hakikaten yine o on beş Temmuz beş Eylül sezon olacağını düşünüyorum. Hani bu konuda esnaf olarak çok sorun olmayacağını düşünüyorum ama bence yani ben burada esnaf, özellikle otelci arkadaşlara, bu ucuz satan yani beş liraya, yani işte bizim en büyük sorunumuz restoranların hangi fiyattan satarsak satalım, tahmin ediyorum ki işler böyle giderse biz Kasım'da bunları geri koyamayacağız yerine. Yani ben Kasım ayında artık kalamar alamayacağım. Ya, yani çok büyük, çok daha büyük bir bütçe ayırmam gerekecek ya da işte ahtapot alamayacağız ya da karides alamayacağız. Yani doğru fiyat politikası belirlemeyen işletmelerin ben bu yılın sonunda iş yapsak bile bir hüsranla karşılaşacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sen Nazmi abi neler söylemek istersin?
Ya ben de Hüseyin gibi düşünüyorum. Yani yoğun sezonda on Temmuz on Eylül arasında Bozcaada'nın iş yapacağını düşünüyorum. Ama geri kalan zamanlarda e, eskisi gibi olmayacak artık. Çünkü insanlar hani gerçekten çok zor durumda kalıyorlar. Yani gelip burada üç gün tatil yapıp bir yıl boyunca kredi kartı borcu ödeyen arkadaşları biliyoruz. E, o yüzden hani ben dediğim gibi e, şey sezonun yoğun geçeceğini ama diğer zamanlarda iyi olan yerlerin iş yapacağını düşünüyorum.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Bozcaada T V'ye e, konuk oldular. Adanın en eski işletmecileri Hüseyin Durmuş ve Nazmi abi. E, ayağınıza sağlık. Bozcaada Beşiktaşlar Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Ofisinde gerçekleştirdik bu çekimi. Çok sağ olun.